Her zaman, her yerde, herkes için eğitimdir. Halk Eğitim Merkezi'nin toplam faaliyetimizin yaklaşık yüzde on beş mesleki ve teknik kurslarımızdır. Bu kurslarımıza örnek olarak vermek gerekirse bilgisayar muhasebe, emlak danışmanlığı, kurban kesim kursu, aşçı çırağı, ev ve kurum temizliği, zeytin budama ve yetiştiriciliği kursu, dikiş nakış, kalorifer ateşçiliği, hijyen eğitimi, son günlerde önem kazanan tehlikeli ve çok tehlikeli işler kapsamında açtığımız kurslar, makine bakım, montaj, sondaj ve benzerleri, yine maden sektöründe çalışanlara verilen manevracı, harmancı, pres işleri, su analiz işleri, demir kalıp, çatıcılık, vinç işleri gibi işler, iş makineleri kursları, loader, bekaloader, ekskavatör, dozer, grader ve benzeri kurslarımız, engelli vatandaşlarımıza yönelik olarak alüminyum kabartma, boncuk yapımı ile dört altı yaş etkinlikler alanında açtığımız kurslar ve ismini sayamadığımız onlarca kurs, mesleki ve teknik kurslar olarak adlandırabiliriz. Bir diğer adı da genel kurslar olarak ifade edilmektedir. Bu kurslara örnek olarak ise İngilizce, Arapça, Osmanlıca, bağımlılıkla mücadele, bilgisayar ofis programları, gitar, keman, işaret dili, piyano, avcı eğitimi, Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında açtığımız kurslar, tekvando, voleybol, futbol, üç bin dokuz yüz on dokuz bayan, üç bin beş yüz doksan beş erkek vatandaşımız olmak üzere toplam yedi bin beş yüz on dört vatandaşımız bu kurslarımızdan yararlanmıştır. Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Kurslardan yararlanan bayanlarla erkekler arasında bayanlar lehine üç yüz yirmi dört adet bir farklılık oluşmuştur. Bu da sevindirici bir rakamdır. Yine Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında on bir farklı okulumuzda on bir farklı branşta otuz adet kurs açılmış olup altı yüz kırk kişi de bu kurslarımızdan yararlanmıştır. İlçe Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü ile yaptığımız işbirliği neticesinde yedi adeti merkez, on sekiz tanesi mahalle ve köylerimizde olmak üzere yirmi beş adet zeytin budama yetiştiricilik kursunda, yine burada da dikkatinizi çekmek istiyorum, yüzde on yedisi bayan olmak üzere yedi yüz otuz dokuz vatandaşımız belge almıştır. Kursları ziyarete gittiğimizde
Sonuçlarını sadece bir kısmını burada bu sergide ama çok yakın bir yerde yine bu parkın içinde belediyemizin tahsis ettiği bir arsa üzerinde üç trilyonluk bir yatırımla her şeyle düşünülmüş, düzenlenmiş mükemmel bir abide eser yükselmekte.
El birliğiyle bu işi gerçekleştiriyor. Sosyal Politikalar Bakanlığımız bir buçuk trilyon lira para gönderdi bu işin bitmesi için. Soma Belediye'miz de gene hem arsayı hem de iki yüz milyar liralık bir katkıda bulunmuş oldu. Binamız da bitti. Ben önümüzdeki dönem kurslarının önemli bir kısmı bu yeni binada artık verilmeye başlanacak. Soma'mıza hayırlı uğurlu olsun. Soma'mızda çok sayıda sivil toplum örgütümüz var. Yüzlerle ifade edebileceğimiz, her alanda faaliyet gösteren, kadınlarımıza yönelik hizmetleri olan, çocuklarımıza yönelik hizmetleri olan, özürlerimize yönelik hizmetleri olan, yaşlılarımıza yönelik hizmet, aklınıza ne gelirse, çocuk okutan, onlara burs veren, e, Kur'an kurslarına yardım eden, yeni Kur'an kursları yapılması için gayret sarf eden esnaflarımız arasında özellikle mağduriyetlere neden oluyor ve yakınmalara sebep oluyordu. Bunu da gidermek için, yani kimsenin de nasibini engellememek üzere hepsini toplu bir şekilde bir haftaya sıkıştırdık ve bu parkın içinde bu kermeslerin açılışını gerçekleştiriyoruz.
Ben e, el nakışı öğretmeni Hülya Çağlayan. on sekiz tane devamlı gelen öğrencim. Ayrıca dışarıdan da kayıtsız öğrencilerim var. Kayıtlı olanlar sürekli geliyor. Çıkardığımız e, ürünlerin bir kısmını serebildik çünkü bir pano vardı. E, bütün arkadaşlar hepimiz birden toplu sergi olarak burada açıyoruz. Yağmur yağmadı. Allah'tan şimdi biraz müsaade etti bize Allah. Çok güzel bir şekilde sergimiz oldu. Ee, Eylül ayında veya Ekim ayında açılan kurslarımız e, Haziran ayında okullarla bir kapanıyor. Sergimiz de e, kermes dolayısıyla bugüne ayarlandı. Çok güzel geçiyor şu anda. Bütün e, emeklerimizi bu şekilde.
Ee, Kızılay olarak kadın kolları e, dört aydır böyle bir e, topluluk olarak oluştuk. E, İlk defa da böyle bir kermese katılıyoruz. Kızılay'ımız için faydalı olmasını temenni ediyorum. E, hep beraber arkadaşlarla satış yaptığımız e, ürünlerimizi Kızılay'ın hayrına e, sandığımıza e, eklenecek.
Şey geldi, şey yaparsın.